Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ziraat katılımda hesap açma işlemi nasıl yapılır, ziraat katılım hesabının nasıl açılabileceği konusunda bilgilendirme sizlere sağlamaya çalışacağız. Hemen video içeriğimize siz saygıdeğer izleyicilerimizle birlikte başlayalım. Ziraat katılımda hesap açmak istiyorsanız, bir banka hesabı açmak istiyorsanız ziraat katılım şubelerini ziyaret edebilirsiniz. Tabi Ziraat Mobil'den yine NFC destekli kimlik kartınızı okutarak müşteri olabilirsiniz. Ziraat katılımın buradan şubelerini görebiliyorsunuz. Detaylı arama yap butonuna tıklayarak il ilçe bazında detaylı bir şekilde arama yapabilirsiniz şubeleri ve buradan şube öğrendikten sonra ziraat katılım şubesine kimliğinizle beraber gidiyorsunuz. Kimliğinizle birlikte kolaylıkla ziraat katılımda hesap açabilirsiniz. Gerekli belgeleri imzaladıktan sonra ziraat katılım hesabı oluşturabileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.